꽃향기만 남기고 갔단다.
Sevgili dostlar, sevgili Bir Günde Boya takipçileri, herkese merhabalar. Herkese mutlu bir hafta sonu geçirmelerini temenni ediyorum. Bugün Maltepe'deyiz. Maltepe'de Salih Bey dairesinde bir çalışma yapacağız. Bu dairede sadece salonun boyama işlemi için bu adrese geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar duvarlarda e, çocuk tarafından çizimler yapılmış. Onun için Salih Bey sadece salonda bir boya işlemi istedi. Arkadaşlar öncelikle olarak şunu söyleyeyim. E, dairelerinizde eğer komple boyamasına gerek yok. Sadece salon veya Arkadaşlar e, şu anda duvardaki kazıma işlemlerimizi yaptık. E, çocuk e, duvarları çizmiş gördüğünüz gibi. Bu çizimler normal e, duvar boyasıyla kapanmaz. Onun için şu anda biz bir astar uygulaması yapıyoruz. Kıymetli dostlar, tekrardan merhabalar. Bugün Maltepe tarafında müşterimiz Salih Bey'in dairesinde arkadaşlar sadece salon boyaması için bugün kendisine misafir olduk. Ve bu çalışmamız da tertemiz şekilde yine gün içinde müşterimize teslim edilmiştir. Burada değerli dostlar duvarlarda çocuk tarafından çizimler yapılmıştı. Biz bu çizimlere bir astar uygulaması yaptık. Daha doğrusu iki kat astarımızı yaptık. İki kat duvar boyamızı uyguladık. Tavanlarımızı tertemiz şekilde boyadık. Ve müşterimize biz burayı yine aynı şekilde teslim ettik. Kendilerine hayırlı olsun.